Aga nereden geliyor çatışma sesleri?
Kanka bizim evin arkasına geliyordu en son. Sana mı sıkıyor?
Evet.
Gördüm adamı ya bu arada. Oh oh!
Sana mı sıkıyor?
Oh, oh, kanka tek yedim burayı. Ölmedim de.
Öldü mü?
Yok yok.
Evet. Evimize gidelim kanka ya. Boşver.
Kanka ne uğraşıyoruz amına. <laughs>
Ne gerek var be Bilal?
Silahımız olsa belki de. Arkadaşlar vi- video bitti.
Harbi bunlar bir
<laughs> Bu kadar.
bunlar birbirine çatışıyor kanka, ben gireceğim ya. Neredeydi adam?
Kanka büyük. Ama benim kanalım var şu an.
Gördüm.
Hiç deneme kanka.
Gördüm kanka. Uzaktan uzaktan.
Dur ben arkalayayım mı onları, bir deneyeyim mi arka?
Sıkıyorum bak, bana sıkıyor. Arkalama kanka.
Orospu çocuğu bir sal beni ya. Ben gidiyorum kanka eve, sikerim.
Vurdum bir kere.
Ben gidiyorum eve, on altı on beş canım var, altı kalamam var. Ben gidiyorum eve.
Anı sikime geliyor. Hepsi geliyor. Lan!
Kanka kaç kaç. <laughs> Kaç kaç. Ya bizim ne savaştı?
Leave me alone. Please.
No var, no var, please. Gir eve gir.
Please guys, please.
Eve gir, neredesin?
Kanka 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 geliyor.
Kanka gir. Giremezsen kapıyı kapatırım. Koş koş koş.
Ananı sikeyim.
Oh. Oh.
Orospu.
Please no var, please. I love you. Hey.
Peace, rest in peace, rest in peace.
I love you bro.
Peace bro, peace, don't kill, peace, don't kill.
Peace, bro.
You want Tommy? Uh, bro, I'm I'm I gotta go. So you get
Don't kill me please.
Don't, don't kill me, please.
I am new player, I am new player.
here, just take it, take it, take it.
Ne diyor?
Don't kill me, okay? Don't kill me, okay?
I love you please. No var, no var.
Kapıyı kapat, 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 kapat.
Ya kapatamadım ki, beni de vurdular. Orospu çocukları ya.
Why you kill me? Dur dur, yatakta doğdum. Kapattın mı?
Aa içeri bir kapattım kapattım. Mal içeride kaldı. <laughs>
<laughs> What are you doing man? Don't kill me. I fuck you. Please. İçeride kaldı o.
Ya içeride kaldı mal. Kalsın içeride ama.
Orospu çocukları ya.
Ev yok.
Kanka kill çekmiş.
E bu.
O mu?
Kill mi çekmiş? Ciddi misin sen?
Yemin ederim ki kill çekmiş.
Aha, kill çekmiş içeride mal. <laughs> Kal mı kal bıraktım adam içeride. Kapıyı kapattım doldurma.
Öldürüyorum onu, öldürüyorum, öldürüyorum.
O öldü mü zaten? Allah. Korktum lan. Ah.
Loot.
Enayi.
Amına kodumun çocuğu. Amına soktumun bebesi senin. Ananı amını sikerim ben öyle ya. Orospu çocuğu.
Evdeki lootlar ne?
Sen kimsin lan bizim?
Ananı sikeyim. Kanka sakın çıkmayalım.
Kanka sana itemleri veriyorum, gel.
Niye sıktı ki Mecnun abi?
Gel.
Mecnun sen niye sıktın ki oğlum harbiden?
Ben sıkmadım ki.
Sen adamı sıktın oğlum.
Ölsün diye kanka dedim, belki doğar. Al kanka sen bunu giy. Al şu crossbow'u. Al şu oku.
Aa,
<laughs>
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Öldürün adamı da.
Öldü, öldü mü o adam, öldü.
Ha, ölmüş.
Başka bir şey attı mı sen bana?
Kanka dışarıda birisi var.
Kanka köpek gibi koşuyor bu arada. Köpek gibi.
Dışarıdalar mı?
Dışarıdalar.
Sıktığı için.
Kanka. Deneyim mi bir şey?
Bir dakika beraber deneyeceğiz kanka, bekle.
Kanka sen ne yap biliyor musun bence? Ben çıkayım tamam, infolarını alayım.
Bekle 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 bekle. Bekle bekle bekle.
Evde kal sen. Kapıyı kapatırsın, evde kal.
Kanka bekle. Lütfen bekle.
Kanka koşuyorlar yanımıza. Şu kapının.
I gotta go take my stuff.
Ya fuck you man!
I drop you Thompson motherfucker.
I drop you.
Thompson motherfucker. Get the fuck out of here. Get the fuck out of here.
You piece of shit.
You piece of shit. Leave me alone.
Fuck you.
I say, I say no var.
Get out.
I say no fucking pussy.
Var.
Fucking pussy.
Bir de abi alev makinesi alsalar öleceksin.
Bilal. Bilal.
Heh.
Bilal. Thompson'la pusuyorum buraya.
Ka üç kişiler, üç kişiler.
üç üç full set.
Üç kişiler mi?
Shut the fuck up idiot.
Kapıyı diyor. Hadi lan.
Come on bro, come on bro, come on bro. No var, no var.
I'm A F K, I'm A F K, I'm A F K you piece of shit.
Idiot.
Kanka duvarları tahta yapacağım.
Niye?
E, e, taş yapacağım pardon. Yeah buddy, yeah buddy. Yeah buddy. You piece of shit buddy. You piece of shit buddy. Kanka buraya bir, bir kapı daha yapacağım bekle. Bedava Thompson. Bizi kandırdıkları şeyi nasıl aldık?
<laughs>
Ee, bizi trollemediler mi kanka Thompson diye?
Tamam biz biz ne yaptık?
Thompson'ımızı bir de bir sürü şey kaptım kanka onlardan.
<laughs> Enayi bunu. Açlık var kanka bende gene açlık.
Evde yemek vardı kanka git ye.
Aa, adam gelmiş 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 gelmiş. Evin orada, evin orada. Sakın gitme eve.
Ne dedim sana?
Sık sık.
Dur geliyorum bekle.
Güneşten göremiyorum ki adamı.
Evin arkası kanka. Evin sağına sağına dikkat, sağına dikkat. Nerede?
Gördüm kayanın arkasında, kayanın arkasında.
Gideyim, gidiyorum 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 yanına gidiyorum. Vurdum bir. Onunu sikeyim.
Ananı sikeyim.
Kanka bir tane vurdum.
Adam sana yayla mı sıktı?
Kanka yatakta doğanı.
Pompalısı araçlıyor.
Kanka rushlıyor rushlıyor rushlıyor.
Get out of here motherfucker.
Öldürdün mü? Öldürdün mü?
I don't give Thompson motherfucker. I don't give you. Motherfucker. I don't give you. You are piece of shit. You are piece of shit.
Ölmüş mü?
Öldün mü sen?
Öldüm kanka. Double şeyle taradım evde. Evde misin sen?
Evdeyim evdeyim. Aç aç.
Kanka kaldırsana beni, beni kaldırsana.
Kanka kaldır beni. Sen beni kaldır.
Ben yaralandım. <laughs>
Kapıyı kapattın mı?
Kapattım kapattım. Ah bro, what the fuck?
I don't give you Thompson. Thompson.
Idiot Thompson. Ah!
Öldüm kanka ben.
Ben ölmedim daha. Öldüm ben.
Yatakta doğamıyorum.
Ben de duramıyorum. <laughs> Soğuktan öldüm lan ben.